Arabanın seni getirdiğinden emin misin?
Fuat Ceber YouTube kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere burada coin'den nasıl kar edilir, nasıl alınır, nasıl satılır bunu göstereceğim. Tabi yatırım tavsiyesi vermiyorum. Tamamen kendi yaptığım bir işlemi paylaşmak istedim.
Yanlış
Şuradan Eos sat diyelim. Bakın arkadaşlar, Eos şu anda satmak isteyen, almak isteyen, şu anda maksimum fiyatla almak isteyen 52.05 lirayla almak istiyor.
Gaz maskesini öldürmek.
Satmak isteyen de 52.18 ile satmak istiyor arkadaşlar.
Bir tek hedefe saklanıp
Bakın yani şu iki alan, kırmızılar satmak istiyor, yeşiller de almak istiyor. Şimdi bu iki fiyattan mesela diyelim ki ben şu anda limit diyorum, 52.06'dan satmak istiyorum. Şöyle %100'ün dediğim zaman ne oluyor arkadaşlar? 52.06'dan ben şuradaki kişilere bu coin'i satmış oluyorum. Almak istediğimizde de yine mesela diyelim ki en düşük rakam kimde? 52.14'te. Bunu tıklayıp direktmen alış emri verebiliriz. Ya da şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Deriz ki ya kardeşim ben 50 liradan almak istiyorum. Bunu da mesela şu şekilde yapabiliriz. Mesela Eos al deriz 50.14'ten onayla deriz. Emir olarak şuraya yerleştirir, der ki 50 lira 14 kuruşa geldiği zaman alımımızı yapalım.
Dışı ilk kurşun.
Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Evet, satış yemiş, satış yemiş, satış yemiş.
Kuvvet
Şurada dikkat ederseniz satış yemiş, satış yemiş. Bu trend satma trendi. Biz de bunu kaçırmayalım değil mi arkadaşlar?
İkinci.
Şöyle mesela 18.09, 18.08 şöyle %100 diyelim.
Sadece Sadece özür.
Bu 18.08, şunu bir kere o 0.8'e çat diye satmamız lazım bizim.
Tek kişi Yakından bir arkadaşı varmış.
Bakın şöyle.
Yakın bir arkadaş.
Şurada 13 çıktığına bakmayın arkadaşlar, bakın.
Gerçek karakterleri
Almak isteyen 52.05'ten almak istiyor.
şüphe olduğuna ikna ettim.
Biz daha yukarılardan satmak isteyeceğiz. Yani son işlemler kısmına bakıyoruz.
Tanıdığını Hayır, asla istemem.
Bakın şurada devamlı satış.
Olduğuna inansam şimdi
Görüyor musunuz? 2400 adet. Şimdi ne oluyor arkadaşlar? Bu kadar adet satıldığı zaman fiyat aşağı iniyor.
ben tanıştım.
Alış olmuş olsa alışta fiyat yukarı çıkar.
Sen de değilsin.
Şimdi bunlar ne yapmaya çalışıyor arkadaşlar? Bunlar burada duvar örüp bu fiyatı, hani almak isteyenlerin fiyatını bir tık daha yukarı çekmeye çalışıyor.
Artık seni yapamıyorum.
Çünkü kendileri şu anda burada satıcı arkadaşlar. Satıcı olduğu için bunlar buraya duvar örüyor. Diyor ki kardeşim almak isteyen 52.04'ün üzerinde bir rakam versin, o şekilde alsın. Yani şu şekilde de düşünebiliriz. Bakın size hemen bir örneğini gösteriyorum. Bakın şöyle yapalım. Buradan biz mesela Eos al diyelim. 52.04'e koymuş ya arkadaşlar. Biz buraya 52.07 yapıp şuraya iki tane Eos yapıp Dediğimizde ne oluyor arkadaşlar? Bakın bizimki geldi buraya. Şimdi almak isteyen bizim bir üstümüze çıkabilir. Ya da şuradaki direktmen bizimkini alıp bizi ortadan kaldırabilir. Çünkü ben bir yüksek bir rakam koydum buraya. Tabi buraya bir de şöyle bir 0.9 yapalım arkadaşlar. 9 yapalım. Hani bir tık daha üstüne çıkartalım. Almak isteyen olursa bakın gördünüz mü? Şurada 2-2 yaptı.
Özür dilerim.
Almak isteyen olursa bizim üstümüze çıkıp da alsın arkadaşlar. Yani hani fiyatı biz şu anda yukarı yönlü gösteriyoruz. Bakın ne oldu? 0.9'dan birisi aldı. Ben ne yapacağım? Bakın 0.9'a tık diye koydular. Çünkü benim üstüme çıkmaya çalıştı. 0.9'a koydu. Biz ne yapacağız arkadaşlar burada?
İnanılmaz değil mi?
Bakın şimdi. Biz ne yapacağız? Diyelim ki bizimkini de aldılar, onunkini de aldılar. Fiyatı şu anda aşağı yönlü gidiyor. Niye arkadaşlar? Son işlemlere bakıyoruz. Bakın 291. Yani bunlar kurguyu kurmuşlar. Buradan çatır çatır satıp daha sonra düşükten tekrardan toplayacaklar. Biz böyle bir durumda ne yapacağız arkadaşlar? Sat diyeceğiz. Mesela 52.02'den arkadaşlar 52.02'den bunlara çat diye satacağız. Tamam mı arkadaşlar? 52.02'den bunlara sattık mı ne oluyor? Ortadan kayboldu. Direkt tık 52'de diğer adam kaldı. Gördünüz mü? Yani buradaki durum tamamen bu. Yani hani bunlar bir bilgisayar sistemi kullanıyorlar arkadaşlar. Bilgisayar sistemi bunlara en iyi alınabilecek fiyatı, en iyi satılabilecek fiyatı zaten gösteriyor. Şimdi biz ne yaptık? 52.02'den ürünlerimizi sattık. Al kısmına geleceğiz. Buraya diyeceğiz kardeşim bu 52.01'e geldiği zaman bize işte pardon şöyle 52.02 tabi bakın. Evet. 52.02 Eos al diyelim. Şuradan %100 yapalım. Evet şimdi oldu arkadaşlar. Ama biz ne yapacağız? Şöyle 51 yapacağız. Şurayı %100 yapacağız. Bakın. Ben şimdi diyorum ki kardeşim 51 liraya geldiği zaman bana işte paramın %100'ü kadar Eos al.
Uzun bir yol.
Bunu diyebilirim arkadaşlar. Peki ben şuradan baktığımda aşağı yukarı bakın. Hangi rakamda sıkıntılar var?
Doğrudan bakmasın.
Yani 51'e zaten 5000'lik birisi kurulmuş. 4000'lik biri kurulmuş. Duvar örmüşler arkadaşlar resmen. Yani hani işin gidişatına göre biz buradan şimdi 51 diyeceğiz. Eos al diyeceğiz. Onayla diyeceğiz. 51 liraya geldiği zaman EOS'u bize otomatik olarak alacak arkadaşlar. Şimdi biz buradan diğer fiyatlara bakalım. Bakın şu anda 51.99'a düştü. Biz kazandık zaten. Şu anda 50 liramız bizim cebimizde. Ama ne oluyor arkadaşlar? Şimdi gece boyunca trend düşer ya da çıkar. Diyelim ki bu oldu da 52 liranın üstüne çıktı. 55 liraya çıktı. Üzülmek yok arkadaşlar. Bu piyasada fırsat hiçbir zaman bitmez. Biz sadece fırsatları değerlendireceğiz. Buradan takip ettiğimizde mesela Ne var ne yok. Şöyle bakacağız. Mesela Neo arkadaşlar. Neo'ya girip şuradan size şunu gösterebilirim. İşlemlerim diyorum. Bakın. 504 liradan almışım. 504 liradan almışım. Bakın. Şu 04 kısmına bakın. Mesela 04 kısmına baktığınız zaman 515 liradan 24 tanesini satmışım. Bakın şu daha öncesi aldığım 520'lik olan 16 tane, bunları ben stake ettim yani. Hani şöyle stake ettim. Burada stake etmek yok. Binance hesabıma gönderip Binance'da parayı stake ederek karşılığında mesela Neo bana gaz hediye ediyor. Artı yıllık %0.44 gibi düşük cüzi bir rakam faiz veriyor diyebiliriz. Bakın ne yapmışım ben burada mesela 504 liradan toplamışım 24 tane, 515 liradan çat satmışım. 505 liradan toplamışım. 499'dan toplamışım. Şurada bir yanlış bir hata yaptım. Limit kısmına gelmedim arkadaşlar. Piyasa kısmındayken %100 yapıp sat dedim. Yani şöyle %100 deyip sat dedim. Öyle de olunca arkadaşlar o anki piyasa koşulu hangisi ise, diyelim ki kime satabilirsin? Şu anda 507.80'lik var burada. Tık direktmen ona satıyor. Onun için öyle bir hata yaptım. Limit kısmına gelerek kendiniz belirleyin limiti arkadaşlar. Onu unutmayın. Unuttuğunuz zaman ne oluyor? Mesela ben burada düşükten almıştım. Bakın 499'dan düşükten almıştım. Ne oldu? İşte yanlış bir tuşa basmakla bizim burada 499 liraya aldığımızı tekrar 499 liraya sattık. Daha sonrasından ne oldu arkadaşlar? Bakın 505 liradan yine aldım, 502 liradan aldım, 502 liradan aldım. Döndüm arkadaşlar şu anda 507 lira. Yani ben bu topladıklarımı tık diye satarsam yine kârdayım. Ama ben ne yapıyorum arkadaşlar? Açık emir vermişim. Diyorum ki kardeşim ben 502 liradan aldığımı 511 liradan satmak istiyorum. 505 liradan aldığımı 515 liradan satmak istiyorum. Şurada da bir üst 520 koydum. Hani denk gelirse bir de 520'den satalım. Şimdi arkadaşlar bu rakam size az gibi görülebilir, tamam mı? Şurada mesela edeceğimiz kâra bakın şimdi bak. 2, 6 da burada 8, 18 tane arkadaşlar. 18 tane. 18 taneyi biz çarpı 10 yaptığımız zaman ne oluyor arkadaşlar? 180 lira oluyor. Günlük iki kere bu şekilde bir işlem yaptığımızda 360 lira bizim cebimizde. Yani şuna denk geliyor arkadaşlar. Domino tekniği ile biz para kazanmış oluyoruz. Domino tekniği nedir arkadaşlar? Onu da size söyleyeyim. Tabi video biraz uzuyor. Belki canınız sıkılabilir ama şurada anlattıklarımı güzel bir şekilde dinlerseniz para kazanmama gibi bir lüksünüz olmaz arkadaşlar. Tabi yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bunu tekrardan söyleyeyim. Yani domino tekniği şudur arkadaşlar. Şimdi misal veriyorum, ben Atom'a geldim. Dedim ki kardeşim ben şu Atom'u şu anda mesela şuradan bakıyorum en düşük 167 lira. Ben 167 liradan Atom'u aldım.
10 lira üstüne karımı koydum. Bakın gün içinde böyle yüksek fiyatlı coinler aşağı yukarı bir 10 lira 15 lira arasında iniş çıkışlar yapıyor. Tabi bazen mesela sert düşüşler oluyor, bazen sert çıkışlar oluyor. Bunlar olabilecek şeyler. Ama ne oluyor? Genelleme olarak baktığımızda 165 liradan aldık, 175 liradan satışa koyduk. Ne oldu? 175 liradan satıldı. Peki arkadaşlar biz bunu şu şekilde düşünelim. Mesela 1650 lira yatırdık. Akşamına bizim 1750 liramız oldu. Şimdi biz ne yapacağız arkadaşlar? Burada tekrardan piyasanın koşullarına göre yükselecek mi düşecek mi o trendi yakalayabilirsek buradan şunu yapacağız arkadaşlar. Diyeceğiz ki kardeşim emri verirken mesela diyelim tekrardan siz aynı rakamlara geleceğini düşündünüz. Dediniz ki bu sefer ben o kazandığım 100 lirayı da işin içine dahil ediyorum ve 1750 liralık sermayemi işte bu coin'e yatırarak 165 liradan almak istiyorum. Yarın sabah bir uyandınız, 165 liraya coin denk gelmiş, aldınız ve alındıktan sonrası tekrardan arkadaşlar 175 liraya koydunuz, sattınız. Gün içerisinde bu şekilde fırsatlar coin kısmında mevcut oluyor. Bunu da söyleyelim. Bakın EOS hala 51.99 ama biz buradan almak isteyenlerin kısmına baktığımızda ne oluyor arkadaşlar? 51.99'dan almak isteyen var. Ama biz kaç paradan sattık? Şuradan gösterelim. İşlemlerim 52.02'den sattık arkadaşlar. Zararımız yok. Mutluyuz. 51'e emir koyduk. 51'e geldiği zaman sistem otomatik tık alacak, tık satacak arkadaşlar. Ve günlük ortalama bakın şöyle Neo'yu tekrardan göstereyim. 24 saatin en düşüğü 498 lira arkadaşlar. En yükseği 519 lira. Bakın arada 20 lira, 21 lira kadar bir rakam oynuyor. Gün içerisinde misal veriyorum 10 tane aldınız, sattınız, 20 liradan 200 lira tık cebinize girdi. Peki bu işte ne derler? Risk var mı? Oldukça fazla risk var arkadaşlar. Sabah kalktığınız zaman paranızı zararda da görebilirsiniz. Ama ben her zaman şunu söylüyorum. Satmadığınız coin'in size zararı olmaz. Aynı mantığı şunun gibi düşünün. Mesela dolar ve TL olarak düşünün. Mesela TL'niz var. Dolar yarın çıkıyor. Mesela 9 liraya. Sizin 9 liranız 1 dolar yapıyor. Ertesi gün 8 liraya iniyor. Sizin 1 liranız bu sefer ne yapıyor? Pardon, sizin 8 liranız bu sefer ne yapıyor? 1 dolar yapıyor. Yani hani Siz burada aslında coin'den kaybetmiyorsunuz. Sadece değeri düşüyor, değeri çıkıyor. Bu manada sizin TL karşılığında, USD karşılığında paranız değerli gözüküyor ya da işte değer kaybediyor. Yani bu mantıkta da mesela şöyle düşünün. Ben aldım 500 liradan satmıyorum kardeşim. Çok aşağı indi, satmıyorum. Benim elimde 5 tane 10 tane işte artık kaç tane coin'im varsa ben bekletiyorum. Herhangi bir sıkıntı yok. Yarın öbür gün çıkacağını düşünüyorum. Bekletiyorum. Satmadığımız coin'de zararımız yok ama zararına sattığımız coin'lerde tabii ki de her şeyde olduğu gibi zararımız var. Evet arkadaşlar, size bu işin mantığını anlattım. Mesela bakın Xtz sabahleyin mesela bunun fiyatı 49.19'du. Şu anda 56.86. Yani ne oldu? Burada aşağı yukarı bir 6-7 liralık bir yükselme yaptı. 50 tane bundan alsaydım, yani şöyle düşünün, 6 kere 5 30, 300 lira benim karım vardı. Yani günümü kurtarmıştım. Ha ben yine günümü kurtardım. Sıkıntı yok yani, hani ikinci, üçüncü alım satımım herhangi bir problemim yok. Dediğim gibi arkadaşlar, bu işteki para kazanma olayı budur. Bakın Eos şu anda 51.87'ye düştü. Yani düştüğü zaman alacağız, çıktığı zaman satacağız. Aradaki o 1 liralar, 50 kuruşlar bizim için çok değerli. Günlük bu şekilde 6-7 kere alım satım yaptığımızda aşağı yukarı cebimize 300 lira 400 lira gibi bir rakam girecek ve bu rakam şöyle söyleyeyim, 50 tane Eos aşağı yukarı kaç para yapıyor? 2500 lira yapıyor. 2500 liradan biz 300 lira gibi 300 lira gibi bir para kazanmış olacağız. Bu işin mantığı budur arkadaşlar. Evet. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yine farklı videolarda paylaşacağım sizler için.